Bu değirmen bir metre genişliğinde yukarıdan aşağı doğru su iner. Aşağıda on santimden çıkar. Çarkana vurarak bu sabit, aşağıda bir taşı var. Yukarıda da hareketli bir taş var. Bu taşla iki taşın arasına un buğdayı saldığımız zaman burada kepekli un üretiyoruz. Eskiden bu değirmenlere Hasan Işık'tan, İnice'den, Bükçe'den, Karacören'den, Saracık'tan, Fasırlar'dan, Çalmanta'dan, Dikildaş'tan, Nuzumla'dan eskiden buraya gelirlerdi bu değirmen çalışır ki. Şu anda değirmende su olmadığı için değirmen çalışmıyor. Suyumuz olursa bu değirmen çalışacak. Kepekli unu üreteceğiz. İnsanlara yardımcı olmaya çalışacağız. Bu değirmen dedemin babasından kalma, Lord Mustafa'dan. Yaklaşık bize yüz elli yüz altmış senelik takriben bizde. Daha evvelden kadılıkla yönetilen fasıllardan alınma bu değirmen. Bu mevkide beş tane tarihi su değirmen vardı. Fakat hiç kimse bakmadı. Biz bu değirmenimize sahip çıktık, baktık. Şu anda çalışır vaziyette. Hiçbir sıkıntımız yok. Sadece bir sıkıntı olarak su arkının bozuk olduğundan dolayı bizim sıkıntımız su derdimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Suda yeterli bir su var. Ama arkın açılması lazım.